Bundan sonra ben ne dersem o olacak.
Gitmek istiyorum. Senden uzağa.
Çok geç.
Her şeyi unuturum.
Bu gece burada kozlarımızı paylaşacağız.
Yaşanan yaşandı. Geri dönemem. Hata da yapamam.
Gel dedin geldik.
Selamun aleyküm, biz geldik.
Eşref Rüya'da artık heyecan gittikçe artıyorken büyük olayların olması ve büyük yüzleşmelerin yaşanmasına da az bir zaman kaldı. Eşref elinden geldiğince Kadir'in sonunu getirmeye çalışacak. Bu da peşinden getirecek büyük düşmanların diziye dahil olmasına sebep olmuş olacak. Dinçer'le zaten bazı olayları çözüme kavuşturan Eşref böylelikle Dinçer'in bu amacının babası olduğunu da öğrenmiş olacak. Dinçer ve Kadir ortaklığı ortaya çıkınca ilk başlangıçta Çiğdem'in de bu işin içinde olmasıyla büyük bir patlama yaşanacak. Nisan ve Eşref arasındaki ilişki ise adım adım her ne kadar imkansızsa ikilinin ne kadar birbirlerini sevdiğini de görmüş olduk. Ve bu yüzden yavaş yavaş artık rüya olayı ele alınacak ve böylelikle Eşref Nisan'ın rüya olduğunu da öğrenecek. Büyük bir heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.